Merhabalar, bu videoda Megaminx'in nasıl çözüleceğini göstereceğim. Öncelikle Megaminx'i çözmek istiyorsanız öncelikle 3x3'ü çözmeyi bilmenizi öneririm. Çünkü 3x3'e biraz benziyor çözüm yöntemi. O zaman önce karıştırmakla başlayalım. Ve işte gördüğünüz gibi küpü karıştırdım. Megaminx'i çözmek için öncelikle yapmamız gereken beyazlardan yıldız yapmak. Hatırlarsanız eğer 3x3 çözmeyi biliyorsanız en başında beyazlardan bir tane artı yapıyorduk. En başta beyazlardan şu şekilde bir tane artı yapıyorduk. Ama burada artı yapmayacağız çünkü yıldız yapacağız. Şu köşeleri, kenar parçalarını tam olarak getireceğiz. Mesela beyaz ve beyaz ve yeşil, beyaz yeşil. Burada da beyaz yeşil var. Beyaz yeşili şu şekilde yerine getirdim ve yerine şu şekilde getirdim. Daha sonra gördüğünüz gibi şurada da beyaz laciverti gördüm. Beyaz lacivertin bulunduğu yöne hemen getireceğim. Şu şekilde beyaz lacivertin olduğu yöne bunu getirdim. Hani diğerine direkt artı yapıp eşitliyorduk ya. Burada öyle birazcık daha zor oluyor. Bir de hızlılık açısından böyle yapmak daha iyi. Şurada kırmızı beyazı gördük. Kırmızı beyazın bulunduğu yöne getirdim. Beyazlara getirdik şu şekilde. Daha sonra şurada da mor ve beyaz var. Mor ve beyazı da yerine getirdik. Daha sonra da şurada da beyaz ve sarı var. Beyaz ve sarıyı da yerine getirdik. İlk başta yıldız yapmak için herhangi bir algoritma kullanılmıyor. Ama sonrasında mesela şimdi ne yapacağız? Öncelikle beyaz, mor, yeşil. Beyaz, mor, yeşil. Zaten 3x3'te de böyle çapraz bir şekilde tutup böyle bakıyorduk. Beyaz, mor, yeşil diye. Daha sonra o köşeyi altına getirip aşağı sol yukarı sağlığı yerine getiriyorduk. Yani mesela burada beyaz, mor, yeşil var. Demek ki buraya beyaz, mor ve yeşilin gelmesi gerekiyor. Beyaz, mor, yeşilin gelmesi gerekiyor. Şimdi öncelikle beyaz, mor, yeşili bir bulalım. Beyaz, mor, yeşil burada. Şimdi öncelikle beyaz, mor, yeşili getirmemiz gereken yerin altına getirdik. Bu şekilde buraya getireceğiz. Altına getirdik. Burada da aşağı, sol, yukarı, sağa uygulayacağız. 3x3'te de zaten aşağı, sol, yukarı, sağa uyguluyorduk.
Daha sonra şuraya bakıyoruz. Beyaz, yeşil, kırmızı. Beyaz, yeşil, kırmızı. Altında denk gelmiş zaten. O zaman altına getirmeye gerek yok. Zaten altına denk geldiği için aşağı, sol, yukarı, sağ ile yerine getirdik. Mesela burada beyaz, sarı, lacivert. Beyaz, sarı, lacivert de burada. Onu da şu şekilde şu alt tarafları oynatarak yerine getirebiliriz zaten. Buradan aşağı, sol, yukarı, sağ ile yerine getireceğiz. Oluncaya kadar aşağı, sol, yukarı, sağ yapacağız. Daha sonra burada beyaz, kırmızı, lacivert var. Beyaz, kırmızı, laciverti de şu şekilde getirmemiz gereken yerin altına getirdik. Zaten buralara kadar 3x3 ile normal aynı gidiyor. Aşağı, sol, yukarı, sağ ile bu şekilde yerine getirdik. Daha sonra beyaz, mor, sarıyı da öncelikle bulacağız. Şu burada bulduk. Bu beyaz, mor, sarıyı şekilde gördüğünüz gibi altına getirdik. Getirmemiz gereken yerin altına. Ve buradan aşağı, sol, yukarısı uyguladık. Oluncaya kadar. Buraya kadar 3x3 ile aynı. Hatta bir sonraki kısmı da aynı. Şimdi buraya ne getirmemiz gerekiyor? Yeşil, mor. Yeşil, mor getirmemiz gerekiyor. Yeşil, mor burada. Öncelikle bu şekilde yeşil moru buraya üste getirdik. Getirmemiz gereken yerin sağına. Şu şekilde gördüğünüz gibi üçlük gibi yaptık böyle. Daha sonra bunu şu şekilde üstten kenara getirmemiz gerekiyor. Yani buraya yeşil mor getirmemiz gerektiği için buraya da yeşil moru üstüne getirdik. Gördüğünüz gibi yeşile yeşil denk gelecek şekilde. Yeşile yeşil. Daha sonra bunu da buradan buraya bu şekilde getirmemiz gerekiyor. Peki buradan buraya nasıl getireceğiz? 3x3'te de hatırladığınız gibi şöyle getirmemiz gereken yerin tersini yapıyorduk. Sonra yukarı sağ aşağı yapıp şu şekilde döndürüp yukarı sol aşağı yapıyorduk ya. Yine aynısını uygulayacağız. Daha sonra ben mavileri eşledim bu sefer. Mavi kırmızı. Mavi kırmızıyı buraya getirmemiz gerekiyor. Yani sağa getirmemiz gerektiği için sağa getirmek için ne yapıyorsak onu uygulayacağız. Normal 3x3'te ne yapıyorsak onu uygulayacağız. Daha sonra ben de bunu da yerine getirdim. Şuraya getirdim. Daha sonra bunu sağa getirmek için ne yapmamız gerekiyordu? 3x3 ile aynı yine. Aynı şekilde. Zaten 3x3 çözüyorsanız veya çözmeyi biliyorsanız muhtemelen bu algoritmaları biliyorsunuzdur. Bu şekilde bunu buraya getirmemiz gerekiyor.
Ve arkadaşlar en son olarak da şu beyazın üstündekiler var ya, bunları teker teker bu şekilde şu köşeleri teker teker, yani kenarları eşitleyeceğiz. Şurada değil mesela. Burada gördüm. Bunu bu sefer sağ değil de sola getirmem gerekiyor. Sola getirmek için ne yapıyorduk? Sol yukarı sağ aşağı, daha sonra tüm küpü döndürüp sağ yukarı sol aşağı, yani tam tersi, neyse. Bunu uyguladıktan sonra gördüğünüz gibi şuralar tamamen oldu. Şimdi bu kısmı 3x3 ile aynı sayılmaz. Ama çoğu kısmı aynı. Mesela herhangi bir tane renk seçeceğiz böyle beyazın üstünde. Mesela ben sarıyı seçtim. Öncelikle şu buraya ne gelmesi gerekiyor? Sarı, turuncu, sarı, turuncu. Sarı turuncuyu buraya getireceğiz. Peki nasıl getireceğiz? Mesela böyle başka yerlerde dağılık bir şekilde. Öncelikle turuncu olan kısmını turuncuyla getirip bunu da yerine bu şekilde getireceğiz. Bu şekilde bunu yerine getirmiş olduk. Daha sonra sarı, yeşil. Sarı yeşili de aynı şekilde bulup yerine getireceğiz. Şimdi de şu köşeler var ya, şu köşe parçaları yerine getirmemiz gerekiyor. Mesela nasıl tutacağız öncelikle? Böyle çapraz bir şekilde tuttuğumuzda turuncu, yeşil, sarı. Turuncu, yeşil, sarıyı, turuncu, yeşil, sarı olan köşeyi bulmamız gerekiyor. Burada da turuncu, yeşil, sarı değil bu. Demek ki bu değil. Turuncu, yeşil, sarıyı şu şekilde, bazen parçaları bulmak zaman alabiliyor. Neyse. Şimdi turuncu, yeşil, sarıyı üstüne getirip yukarı, sağ, aşağı, sol. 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 Bunu oluncaya kadar tekrar edeceğiz. Daha sonra gördüğünüz gibi sarı, yeşil, lacivert. Zaten yerinde denk gelmiş. O zaman üstüne getirmeye gerek yok. Yerinde denk geldiği için aşağı, yukarı sağ aşağı sol ile yukarı sol aşağı sağ ile yerine getirdik. Daha sonra buraya da sarı, mor, turuncu, sarı, mor, turuncuyu da bulup üstüne getirip yukarı sağ, yukarı sol aşağı sağ, yukarı sol aşağı sağ, yukarı sol aşağı sağ oluncaya kadar bunu tekrar edeceğiz.
Ve gördüğünüz gibi sarı olan yerde oldu. Şimdi de onun hemen yanında istediğimizi seçeceğiz. Mesela bir mor var, bir de mavi var. Mesela ben maviyi seçeceğim şimdi. Arkadaşlar yanında olması gerekiyor. Yoksa daha zor olur. Yani yoksa olmaz. Şimdi sarıyı yaptım ya ben. Sarının yanında lacivert var. O zaman laciverti yapacağım. Moru da yapabilirim istesem. O hangisini seçeceğiniz size kalmış. Öncelikle gördüğünüz gibi şu olmuş parçanın üstünde şuraya gelmesi gereken bir parça var. Öncelikle onu yapacağız. Lacivert yeşil. Lacivert yeşili bulduk şimdi. Lacivert yeşili bulduktan sonra da şu şekilde üçlük şekilde getireceğiz. Şu şekilde üçlük. Veya bunu nereye getirmemiz gerekiyor? Sağa getirmemiz gerekiyor. Demek ki sağa getirmemiz gereken, sağa getirdiğimizde ne yapmamız gerekiyorsa o algoritmayı uygulayacağız. Sol, yukarı, sağ, aşağı. Daha sonra tüm küpü döndür. Sağ, yukarı, sol, aşağı yaptık ve oldu. Daha sonra bunu da şu sarının parçalarını aynı getirdiğimiz gibi getireceğiz. Bu şekilde öncelikle pembeyi yapıp sonra da maviyi yaptık. Daha sonra yine yeşil, lacivert, pembe parçası buraya getirmemiz gerekiyor. Üstüne getirdik. Yukarı, sağ, aşağı, solu oluncaya kadar devam ettireceğiz. Ve arkadaşlar daha sonra burada da bir tane parça var. O parçayı da oluncaya kadar üstüne getirdikten sonra oluncaya kadar yukarı, sağ, aşağı, sol yapacak. Yaptıktan sonra ise yine kırmızı var. Daha sonra böyle aynı şekilde devam edecek. Bunu öncelikle yerine getireceğiz. Daha sonra burasını yapacağız. Daha sonra da burasını yapacağız. Arkadaşlar şansımıza buraya denk gelmiş. İçine denk gelmiş. Sarının hemen üstüne denk gelmiş. Onu da nasıl yukarı çıkartacağız? Sağa getirme algoritmasını herhangi bir yerden uygulayacağız. Herhangi bir şeyi getireceğiz. Bu şekilde yukarı çıkartmış olacağız. Yani size yine göstereyim. Şimdi bu buraya hani getireceğimiz parçayı getirmemiz zorunlu değil. Herhangi bir parçayı buraya getirerek bunu çıkartmış olacağız. Mesela üstte şu anda bu parça var. O zaman o parçayı getireceğiz. Getirme algoritmasıyla buraya getirdik. Daha sonra gördüğünüz gibi bu parça çıktı. Onu da yerine getireceğimiz şekilde getirdik. Daha sonra Diğer şekilde gösterdiğim gibi üstüne getirip oluncaya kadar yukarı sağ aşağı sol yapacağız. Şuradan üste getirdik. Sağ aşağı sol, yukarı sağ aşağı sol, yukarı sağ aşağı sol. Tamamdır. Sonra şuradaki parça mesela ters gelmiş. Şuradaki parça yerine gelmesi gerektiği yerde de ama ters bir şekilde gelmiş. O zaman bunu da şekilde çıkartacağız. Mesela şu anda buraya bu parça geldiği için bunu buraya getireceğiz. Bu çıktıktan sonra ise bunu da geri yerine getireceğiz. Zaten 3x3 biliyorsanız muhtemelen bunu yapabilirsiniz. Muhtemelen biliyorsunuzdur. Şimdi son iki tane kaldı. Gördüğünüz gibi son iki tane kaldı. Son iki tane kaldığında ise daha farklı bir şey yapacağız. Yani daha farklı sayılmaz da biraz farklı diyelim. Öncelikle şuradaki iki parçayı yerine getirmemiz gerekiyor. Şu şekilde düzlemsel olması için. Şuradaki parçayı öncelikle şu şekilde bunun üstüne getirdik. Ama bunu getirirken buraları bozmamaya dikkat edelim. Şimdi bunu buradan, yok yanlış parçayı getirmişim şimdi. Mor turuncu parça. Mor turuncu parçada mor turuncu parça burada. Tamam, şimdi bazen bulamayabiliyor, bazen bulunmayabiliyor yani parça. Neyse. Mor turuncu parça burada. Bunu da çıkartacağız bu şekilde. Daha sonra bunu yerine şu şekilde getirdik. Gördüğünüz gibi burası da oldu. Şansım bu kadar şey oldu da. Öncelikle buraları biraz karıştırayım da. Ne olduğunu tam olarak göstermek için. Şimdi son iki tane kaldığında herhangi bir tanesinden değil de ikisini de aynı anda yapacağız. Yani öncelikle istediğimizden başlayacağız. Öncelikle yeşil. Yeşilin üstüne yeşili getireceğiz. Şu şekilde. Bunu yerine getirdik. Daha sonra da moru da getireceğiz yerine. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu böyle bir kaydırdığımızda gördüğünüz gibi maviye denk geldiğini görüyoruz şu anda. O zaman maviye denk geleceğini bunu yeşilin yanına bir şekilde aldığımızda zaten bu şekilde yaptık. Şimdi de üstüne alıp geri şey yapma algoritmasını yine şey yapacağız yani. Gördüğünüz gibi şu parça buraya gelmesi gerekiyor. Bunu buraya gelmesi gerekiyor. Bunu da aynı şekilde yukarı, sağ, aşağı, sol ile Yerine getirdik. Daha sonra bu parçayı nasıl takacağız peki? Böyle yukarı sağ aşağı sol yaparsak burası bozulur. O zaman öncelikle bu parçayı bozulmayacak bir yere bir tık döndürerek getirdik. Daha sonra artık o parçanın yukarısında olduğu için oluncaya kadar yaptık. Gördüğünüz gibi burası oldu ve bunu eski yerine getirdik. Daha sonra buraya getirmemiz gereken parçayı da aynı şekilde getirdik. Daha sonra 3x3'teki ikinci katmanı bitirmiş gibi bir şey olduk. Ama daha tam bitirmedik. Burayı yaptıktan sonra da şu şekilde üçlük oluncaya kadar döndürüp bunu buraya getirme algoritmasını yine uygulayacağız. Daha sonra yine bir tane bu şekilde üçlük yaptım. Bunu buraya getirmem gerekiyor. Zaten bu kısmı 3x3 ile tıpatıp aynı. Üçlük yaptım ve yerine getirdim. 3x3 ile aynı olan kısımları zaten hızlı bir şekilde geçiyorum. Başka bir şey ezberlemeniz gerekmediği için. Bunu da yine buraya getirmem gerektiği için şu şekilde hızlı bir şekilde yaptım. Daha sonra 3x3'te normalde üst kısımda bir tane artı yapıyorduk. Ama burada artı değil de yıldız yapacağız. Şimdi 3x3'te bildiğiniz üzere bir tane R harfi oluyordu. R harfi. Ama burada R değil de böyle genelde 3 tanesi birleşik bir şekilde geliyor. Şu şekilde. Yan yana bir şekilde geliyor. Yani iki tanesinin ortasında bir tane böyle, aralarında başka bir şey yok. Böyle bir durum olduğunda şu ortadaki ok işareti gibi olan şey var ya, o bize bakacağız. O bize baktıktan sonra ise yine 3x3'teki artı yapma algoritmasını uygulayacağız. Bunu uyguladıktan sonra gördüğünüz gibi böyle bir tane navigasyon işareti gibi bir şey oluyor. O işareti sağa bakacak şekilde tuttuktan sonra geri yine aynısını uygulayacağız. Bir de şu şekilde bir tanesi olan da denk gelebilir. Yani sadece bir tane. Şu şekilde. Sadece bir ok. Şu şekilde üstüne baktığımızda sadece bir ok gördüğümüz zaman ise o ok bizim solumuza bakacak ve yani hani normal 3x3'te artı yapmak için uyguladığımız algoritmayı uygulayacağız. Daha sonra şu şekilde şu yine üçlük denk geliyor. Onda da yine aynısını uygulayacağız. Zaten gösterdim. Daha sonra navigasyon oluyor. Onu da yanda tutarak yerine getirdik.
Sonra da 3x3'te bildiğiniz üzere şuraları eşitliyorduk. Burada da aynı şekilde eşitleyeceğiz. Öncelikle böyle bakacağız. İki tanesi denk gelinceye kadar çevireceğiz. İki tanesi denk geldi ya. Şimdi eşitlemek için ne yapacağız? Şu iki tane denk geleni sağımızda tutacağız. Ve yani bir tane şu şekilde sağımızda olacak. Bir tane ise diğer onun yanında olacak. Olmayan parça ise bize bakacak. Bu durumda yukarı, hani normalde yukarı sağ aşağı sağ yukarı sağ sağ aşağı sağ yapıyorduk ya. Sol yukarı sol aşağı sol yukarı sol sol aşağı sol yapıyorduk ya. Bu sefer ise yukarı. Bakın bu bazı durumlara göre değişiyor aslında. Mesela bunu buraya, şunu şuraya, şunu da şuraya şekilde getirmem gerekiyor. O zaman yukarı sağ aşağı sağ yukarı sağ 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 aşağı sağ yapmam gerekiyor. Olmadıysa yine uygulayacağım. Yukarı sağ aşağı sağ yukarı sağ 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 aşağı sağ sol yani. Tamam, bunu uyguladığımızda gördüğünüz gibi şu kenarlar eşitlenmiş oluyor. Bazen de eşit iki tane eşitlenmiş oluyor ama yan yana değil. Şu şekilde bir farkla geliyor. İki farkla da geliyor ama bir taraftan da bir farkla. Gördüğünüz gibi iki fark bir de bir fark. Bir fark olan şekilde iki tane olan kısım iki sağımızda duracak. Sol ve sağımızda duracak. Ve olmayan bize bakacak. Yani şu üçüsünün yeri değişmeli. Bu durumda ise şu şekilde yukarı, sağ, sağ, aşağı, sağ, yukarı, sağ, sağ, aşağı, sağ, sağ. Bunu uygulayacağız. Bunu eğer olmadıysa yine uygulayacağız aynı yerden. Daha sonra da eşitledikten sonra 3x3'te hatırlarsanız normal 3x3'te hani yukarı sağ yukarı sol aşağı sağ aşağı sol yapıyorduk ya. Böyle bir şey yapıyorduk. Ama arkadaşlar bunu Megaminx'te uygulasak küpe hiçbir şey olmuyor. Yani size şu şekilde göstereyim. Arkasına göstereyim. Yukarı sağ yukarı sol aşağı sağ aşağı sol. Hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. O yüzden daha farklı sayılmaz. Ama biraz farklı bir algoritma uygulayacağız. Bunun için ise arkadaşlar hani bir parçaya bir şey olmuyordu ya. Böyle 3 parça değişiyordu ya. Burada ise iki parçaya hiçbir şey olmuyor. Şu 3 parçanın yeri değişiyor. Yani şu şekilde yukarı değiştirme algoritması şu şekilde. Gördüğünüz gibi eğer bir tane olmuş bir tane varsa onu solumuza alacağız. Normal 3x3'te de zaten solumuza alıyorduk. Şimdi solumuzu aldıktan sonra Yukarı, sol, sol, yukarı, sağ, sağ, yukarı, sol, sol, aşağı, sağ, sağ, aşağı, sol, sol. İki kere uygulayacağız bunu. Daha sonra gördüğünüz gibi bu ikisi olmuş. Şu üçüsü olmamış. Bu ikisini bu sefer sağımıza alacağız. Şu şekilde. Şu şekilde. İkisi sağımızda duracak. Ve buradan yine yukarı, sağ, sağ, yukarı, sol, sol, aşağı, sağ, sağ, aşağı, sol, sol. Bunu uyguladığımızda gördüğünüz gibi şu şekilde köşe parçaları yerine geliyor. Ama ters bir şekilde yerine geliyor. Yani bazen öyle oluyor. Şimdi bunları döndürmemiz gerekiyor. Yerine tamamen otursun diye. Peki yerine nasıl getireceğiz? Şu şekilde. Öncelikle bunu yerine getireceğiz ya. Bunu sağımızda tutacak şekilde aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. 3x3 ile tıpatıp aynı burası. Daha sonra döndüreceğiz. Bunu da oluncaya kadar aşağı, sol, yukarı, sağ uygulayacağız. Daha sonra yine üstünü döndürüp oluncaya kadar aşağı, sol, yukarı, sağ. Yine üstünü döndürüp aşağı, sol, yukarı, sağ yapıp gördüğünüz gibi küpü bitiriyoruz. Yani bu şey gibi şöyle düşünün. Şimdi hani şu üstü döndürülmüş hali var ya. Şimdi normal 3x3'te şu şekilde bunları döndürmemiz gerekiyor ya. Hani böyle yapıyoruz. Aşağı sol yukarı sağ oluncaya kadar. Sonra üstünü döndürüp aşağı sol yukarı sağ yapıyoruz ya. Çömez metoduna göre. İşte bunda da aynısını uygulayacağız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi küp bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.